O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için.
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Pencerene konsun.
Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Ağlama lan yeter dedim gözyaşımı silerek. Ben anneme geçer diyorum geçmeyeceğini bilerek her gün. Yaşamak, koşturmak ve ölümümü dilemek her gün. Kafayı sıyırıyorum kardeşim ve giderek her gün. Seni dilediğimi biliyorlar yıldızlar. O günden bugüne hiç kaymıyor bak kansızlar. Yüzüm beton gibi görünse de cansızlar. Hikayenin başrolleri ölü artık cansızlar. Bana iyi gelmeyin, ben bir şair değilim. Bana şarkı yazdırmanı istemiyorum. Bana kötü gelmeyin, ben bir alim değilim. Artık ağladığımı gizlemiyorum. Bütün acıları kabul ettim ama daha iyi değilim. Olmak istemiyorum.